Herkese merhaba. Bu videoda Bookzy Mobile'in Settings sayfasındaki detayları anlatacağım. Uygulamanın sağ alt tarafındaki Settings butonuna tıkladığınız zaman sizi bu sayfaya yönlendiriyor. İlk ayarlarımız Sound, yani ses ayarları. Seslerin her birini kapatabilir veya titreşimi alabilirsiniz. Trigger Sound dediği yazmış olduğunuz triggerlara uyan kitaplarda alacağınız sesli ikazı ifade ediyor. Bunu isterseniz titreşime de alabilirsiniz, isterseniz kapatabilirsiniz. Reject dediğimiz şey koymuş olduğumuz triggerlara uymayan ürünleri ifade ediyor. Ben şahsen bunu kapatıyorum. Titreşimi alıyorum. Çünkü çok fazla reject kitap olabiliyor ve her seferinde ses duymak sizi ciddi manada rahatsız edebiliyor. Ama yine de komple kapatmamakta da fayda olabilir. Çünkü ürünün okunup okunmadığını anlayabilmek adına bir de titreşim verse güzel olabiliyor. Not found, database modda arama yaparken database'de olmayan ürünlerde alacağınız ikazı ifade ediyor. Bunu da yine titreşime alabilirsiniz ama mutlaka açık olsun. En azından ses veya titreşim açık olsun. Error yine aynı şekilde adından belli. Hata aldığınızda alacağınız şey. Ben bunları da bir tek trigger sesini açıyorum. Geri kalanlarını da titreşime koyuyorum. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Profit Calculation kısmında Buy Cost ve Inbound Shipping Cost var. Bunları trigger videosunda anlattım. O yüzden geçiyorum. Other kısmında ilk özelliğimiz Shake to Random Search. Bu pratikte kullanabileceğiniz bir özellik değil. Ne anlama geliyor? Bu açıkken, şu an bende açık mesela 10 yazıyor. Bu açıkken telefonunuzu sallarsanız rastgele bir ASIN'i aratır ve normal bir search yapmışsınız gibi sonuç getirir. Bunu deneme yaparken veya birilerine uygulamayı gösterirken kullanabilirsiniz. Auto Live on Not Found. Not Found ikazından demin bahsetmiştim. Database modda Not Found aldığınızda eğer bu özellik onsa otomatik olarak Live Search yapar. Ama bu off olsa da yine siz kendiniz Live Search yapabiliyorsunuz. Yine o refresh hareketiyle veya oraya bir buton koyduk, onunla refresh yapabiliyorsunuz. Bahsettiğim butonu ve refresh hareketini scan videosunda anlatacağım. Live on Second Search ayarımız var burada. Bu yeni getirdiğimiz bir özellik. Scanner ile tarama yaparken bir ürünü ikinci defa okuttuğunuzda database modda ise ikincisini live search yapıyor. Yani sizin o yapmış olduğunuz refresh hareketinin karşılığı burada second search, ikinci tarama oluyor. Bu şekilde hiç telefona dokunmadan bir ürünü hem database modda hem de live search'te hemen kısa bir sürede aratabilirsiniz. Display Sub Conditions, used ürünlerin kondisyonlarını görmeye yarıyor bu. Bu açık ise her bir used offer'ın kondisyonu yan tarafına A, V, G, L gibi böyle kısaltmalarla yazılıyor. Bu kapalı ise yanlarında hiçbir şey yazmıyor. Yine bunu da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Account Info kısmında mail adresiniz var. Altında device name var. Device name sonradan değiştirebilirsiniz. Üzerine tıklamak suretiyle içeriğini değiştirip save'e tıklayabilirsiniz.
App Version kısmına tıkladığınızda da son versiyonda neler değişmiş kısaca özetini görebilirsiniz. Alt tarafta Sync Configuration butonu var. Push to Web derseniz mobil cihazınızdaki trigger'ları web'e gönderir. Pull from Web derseniz de web'de yazmış olduğunuz trigger'lar telefonunuza aktarılır hemen. Sign out from device derseniz de bu cihazdan çıkış yapar. Başka bir cihazdan yine giriş yapabilirsiniz. Settings sayfasının detayları bunlardı. Her türlü sorunuz için Bookspro destek hattına yazıp yardım talep edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.